Bu iyi akşamlar. Bu İlkadım Belediyesi'nde Yapı Kontrol Şube Müdürü Serdar Bektaş'ın aracına iki kez, 5 ay içerisinde iki kez kurşun konmuş. Kurşun dökülmemiş yani. Mermi konmuş. Bu bir tehdit açıkçası. Sizin de bununla ilgili açıklamanız vardı bugün. Olay nedir? Bizi aydınlatır mısınız?
Ya bizim aslında tabii yani biz de basından duyduğumuz kadarıyla detayları biliyoruz.
Evet.
Daha sonra tabii Sayın Cevat Öncü'nün, İnşaat Mühendisleri Odası Başkanımız Cevat Öncü'nün yerel basında çıkan beyanı üzerine kendisinden bilgi aldım. Kendisini aradım.
Evet.
Bu hadisenin daha önceden 4-5 ay önceden bir kere daha yaşandığını fakat çok fazla dillendirilmediğini anladığım kadarıyla ben öyle anladım. Fakat bu ikinci defa tekrarlanınca tabii konu bir şekilde Cevat Bey'e de iletilince Cevat Bey de bu konuya tabii bu anlamda bir basın açıklaması yaparak tepki gösterdi.
Hı.
Şimdi tabii bu anlamda bizim de teknik elemanlar olarak hem Türk Mühendis Mimar Odaları Birliği'ne bağlı teknik elemanlar olarak hem de Samsun'da birkaç yıldır oldukça iyi işler yapan ve kent için iyi işler üreten Samsun Akademik Odalar Birlikteliği olarak bu konuyla ilgili bir şeyler söylememiz gerektiğini düşündük tabii ki. Çünkü olayın içeriği oldukça ciddi. Dolayısıyla bundan dolayı biz de bir basın açıklaması yapma zorunluluğu hissettik Mehmet Bey.
Evet.
Evet.
Şimdi olayı aslını biliyor, içeriğini biliyor musun? Mesela siz Serdar Bektaş'la görüştünüz mü? O muhtemelen biliyordur insan niye bir işe hayır der, bir evrağı imzalamaz. Önemli bir mevkide çünkü. Yapı Kontrol Müdürü çünkü. İlkadım Belediyesi Yapı Kontrol Müdürü. Bir şeye muhtemelen ya imza atmamıştır ya bir projeye yanlış bir şeye karşı çıkmıştır diye düşünüyorum.
Evet. Yani mutlaka içeriği bu olsa gerek çünkü çok kısa bir aslında yine WhatsApp üzerinden bir mesajlaşmamız üzerine kendilerinin ifadesi şu oldu. Yani yani İlkadım Belediyesi'nde doğruları yapmaya çalıştıklarını ve dolayısıyla bunun neticesinde bu tür hadiselerle karşılaştığını ifade eden bir şey oldu. Çok kısa bir açıklaması oldu açıkçası. Dolayısıyla yani buradan bizim anladığımız yani anladığım kadarıyla olayın failini bilmiyor. Yani bilse büyük ihtimalle bunun mutlaka bugüne kadar açığa çıkmasında sağlardı. Anladığım kadarıyla bu manada burada imarla alakalı, yani rantla alakalı bir konu üzerinde oluşan bir hadise olduğunu düşünüyoruz açıkçası. Çünkü bizim Serdar Bey göreve geldiğinden bu yana meslektaşlarımız aracılığıyla, yani biz çok fazla belediyelerle iş yapmadığımız için o ayrıntıları çok fazla bilmiyoruz. Ancak tabii belediyelerle, bütün meslektaşlarımız belediyelerle iş yaptığı için serbest çalışan meslektaşlarımız, Serdar Bey'in İlkadım Belediyesi'nde bu imar mevzuatı noktasında olumlu şeyleri oturtmaya çalıştığı konusunda bir takım olumlu duyumlar alıyorduk, almaya da devam ediyoruz, alıyoruz bu konuda. Dolayısıyla şimdi siz eğer doğru şeyler yaptığınızda bu bazı kesimlerin ki zaten diyalog yöntemine baktığınız zaman, uygulamış olduğu mafyatik yönteme baktığınız zaman o kesimlerin neler arzuladığı, neler talep ettiğini az çok siz de hayal edebilirsiniz Mehmet Bey. Dolayısıyla buradaki taleplerin çok hukuka uyarlı olmadığı, yani hukuka uyarlı olmayacağı daha doğrusu noktasında bir fikir oluştu bizde açıkçası. Dolayısıyla buradaki yöntem de bunu ifade ediyor. Çünkü ben biliyorum ki burada gerçekten işini hukuk çerçevesinde çözmeye ve halletmeye çalışan gerek vatandaşlarımız olsun, gerek meslektaşlarımız olsun, bunların belediyelerde bu manada, bu anlamda karşılaşmış oldukları ve kendilerince çözemedikleri veya anlam veremedikleri bir takım uygulamaları bize aktardıklarında biz de bu konuda bu idarelerle bir takım diyaloglar kurarak bu sorunların çözümü noktasında bir arayış içerisinde oluyoruz. Bu anlamda birkaç kere Serdar Bey'le bu noktada diyalogumuz oldu, dolaylı veya direkt olarak bu anlamda sorunu olan gerek meslektaşımız olsun, gerek vatandaşlar konusunda olsun. Serdar Bey'in bu anlamda direkt çözüme yönelik hukuk çerçevesinde, yürürlükteki imar kanunları ve yönetmelikler çerçevesinde çözüme yönelik bir takım çözüme yönelik çabalar içerisinde olduğunu defalarca gördük.
Evet.
Dolayısıyla arkadaşımızın hukuk çerçevesinde iş yaptığı noktasındaki kanaatimiz oluşmuştur. Yani bu anlamda aslında birçok belediyede, ben bunu defalarca da ifade ettim, birçok belediyede işler doğru yürümüyor aslında. Bunu da açık gönüllülükle söyleyebiliriz. Yani bununla ilgili beyanlarımız da oldu. Açtığımız davalardan da bunu anlayabilirsiniz. Ve bununla ilgili elimizde birçok örnekler de var. Burada vakit almamak için söylemiyorum ama başka bir zamanda bu anlamda konu açılırsa örneklemeleriyle beraber ortaya koyabiliriz.
Evet.
Yani aslında belediyelerde işler çok iyi gitmiyor, doğru gitmiyor.
Evet.
Dolayısıyla bu manada siz işi doğru gitmiyor derken aslında doğru gitmemesini zorlayan aslında rant kesimleri. Doğru gitmemesi noktasında belediyeler, tabii Mehmet Bey, belediyelere sorun yaratan rant kesimleri, rant kesimlerinin baskıları veya işte ortaya koydukları, artık detayını çok fazla bilemiyoruz, cazip teklifler neticesinde veya sağlamış oldukları bazı olanaklar neticesinde işlerin doğru gitmediğini açıkçası bazı yerlerde biliyoruz.
Değil mi?
Ama eğer işleri doğru yapmaya kalkıştığınız anda da anladığımız kadarıyla bu tür mesajlarla karşılaşıyorsunuz ki biz de zaten burada bir teknik eleman ve kamu görevlisi bir hem hemşerimizin hem aynı zamanda teknik eleman meslektaşımızın yanında durmak istedik açıkçası. Çünkü ortaya konulan yöntem ve dil aslında orada Serdar Bektaş'ı hedef almamıştır.
Doğru, doğru yapmışsınız.
Aslında orada kamuyu hedef almıştır.
Tabii tabii tabii.
Kamusal düzeni hedef almıştır. O yüzden biz bu noktada bu manada zaten yapmamız gereken de bu kamu kurumu niteliğinde kuruluşlar olmamız sebebiyle bu anlamda olay basında öğrenildiği anda zaten tüm biliyorsunuz ben aynı zamanda da Akademik Odalar Birlikleri'nin koordinatörlüğünü yürütüyorum, dönem koordinatörlüğünü.
Evet.
Dolayısıyla tüm oda temsilcileri, oda başkanları bizim WhatsApp grubumuz üzerinden bunun mutlaka ve mutlaka kınanması gerektiği noktasında ortak giriş.
Sadece kınamak yetmez. Bunu sonuç almak da gerekiyor bundan.
Tabii.
Onu soracaktım. Hukuksal bir boyutu nedir?
Evet.
Daha soruşturma başlatıldı mı? İnceleniyor mu? Emniyet, adliye ayağı ne?
Soruşturma başlatılmış, yani soruşturuluyor, soruşturulduğunu biliyorum.
Evet.
Aynı zamanda bu konuda da bilgi aldık. Soruşturma başlatıldı. Soruşturmanın yürütüldüğünü biliyoruz. Biz de bu anlamda bu hukuki ayağını biz de takip edeceğiz. Tabii bu noktada işin direkt muhatabı Serdar Bey tabii. Onun ortaya koyacağı irade çok daha önemli ama bu olayın mutlaka ve mutlaka aydınlatılması gerekiyor.
Evet.
Yani biz kentlerimizi şehir eşkıyalarına kurban edemeyiz. Dolayısıyla bu
Çok güzel. Manşeti de verdiniz bu arada Sayın Başkan. Kentlerimizi şehir eşkıyalarına kurban edemeyiz.
evet.